Ne yapıyorsunuz, yakaladım sizi. <laughs> Hadi abiye tak onları. Abiye tak.
Hmm.
Tak abiye. Say hadi onları çıkar. Bir. İki.
Hı hı. Aa, uy.
Ebiş.
Üç.
Hmm. Hmm.
<laughs> Havuçlamış geliyor. Hadi çıkar sonra onları düşürme buranın ağzındakileri. Çıkar hadi. Bir, iki, üç.
Oo. Sen tak hadi.
Mama, mama, bitti.
Mama bitti, evet, göstermem. Dibinde kalmış mı?
Mama.
Ama bitmiş.
Mama.
E, avuç avuç abine vermeseydin. Bay bay yap teyzeye.
Bye bye. Ah.
Öpücük at.
Aa.
Işığı yakalamaya çalış.
Bak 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 Kuzey Kuzey.
Öpücük at.
Tamam, flaşı kapatsana.
Hayır.
Kuzey bak. Bak Kuzey ne yapacağım? Yakalayacağım bak. Aynen.